Yüz parçaya bölünmüş, yıkılmış ocakları. Aynı acı yıllardır, hem yazı hem kışları. Gözümüzle gördükçe karnı aç çocukları, utanmadan yesek ayıp olur mu hocam? Hani Müslümandık, tek vücut, tek parça. Dünya bir bütün sanki, Gazze bin parça. Evladını yitirmiş kadınlara baktıkça, utanmadan gülsek ayıp olur mu hocam? Ne gidecek bir yer var, ne güvenli bir yol. Etraf kıyamet yeri, el, ayak, bacak, kol. İlaçsız hastanede birkaç çaresiz doktor. Azıcık havuza girsek ayıp olur mu hocam? Ben bir çocuk gördüm, 30 gün hapis yatmış, her günü bir seneden 30 sene yaşlanmış. Tek parça duruyor ama aklıyla vedalaşmış. Aklımızı paraya versek ayıp olur mu hocam? Hele bir dede var ki gözünü öptü gözünü, koklamaya kıyamadı canını özünü. Yanlış anlamasak.